Merhaba, T E C sekiz yüz yetmiş biliyorsunuz e, kısa bir süre önce tanıttığımız bir cihazımız. Kriptolu kopyalanamaz kumandalar ve firma kodlu çıkardığımız, herhangi kimsenin sizin alıcınıza kumanda tanıtamadığı bir versiyon. Şimdi diğer sekiz yüz seksen kumandamıza, kumanda alıcımıza bakalım arkadaşlar. Bu kumanda alıcımızın bir özelliği var. Rolling kodlu, B F T, Nice, e, Heland ne kadar e, kumandanız varsa kepenk alıcısı da olabilir. Hepsini e, alabilen dört yüz tane hafızası olan çok güzel bir cihaz. E, biz bu takımı, bu seti gördüğünüz sekiz yüz seksen beş diye isimlendirdiğimiz kepenk alıcısıyla e, tamamlıyoruz. Nedir bunun özelliği? Şurada göstereceğim. Rolling kodlu bir kumandamız var örneğin. Rolling kodlu kumandayla bariyerden ya da yana kayar kapıdan geçtiniz. iki yüz yirmi voltta çalışan kepenk alıcınızla yine aynı kumandayı kullanarak açtırabilirsiniz. Yani iki kumanda kullanmak zorunda değilsiniz. Ya içeriye bunu kullanacaksınız ya da dışarıya bunu kullanacaksınız. Ya her ikisini ya da teker teker kullanacaksınız. Bu şekilde arkadaşlar R F alıcı olarak da biz seti tamamladık. E, oldukça yetenekli cihazlar, kullanım kılavuzlarıyla beraber size göndereceğiz. E, güvendiğimiz çok e, orijinal, çok güzel bir set oldu. Hepinize teşekkür ediyoruz.